La abi Discord'dan mı konuşuyor yoksa bak.
O Discord'dan konuşuyor aynen.
Mustafa abi.
Aynen.
Tamam açtım bir saniye.
Discord'dan konuşuyor.
Ayarlar. Dur.
Ama yankı yapıyor seninki amına koyayım.
Dur lan dur. Senin sesini kapatacağım be. Tamam.
Abi bir taraftan kapatırsan.
Yankı yankı.
Oğlum senin sesini kapattım ben Fatih oyunda.
Amına koyayım. Kötüsün işte. Kötü bilgisayar, kötü kulaklık. Her
<laughs>
Eyvallah.
şey senin ama.
Discord'dayım. Bir şey olursa bana buradan söyleyin, ben devam ederim. Devam çünkü.
Sen adamsın. Biz nereye atlıyoruz abi?
Ne demek?
Haydi biz Tokyo'ya ne zaman atladık ya? Neyse atladım.
Orayı oğlum niye işaretliyorsun orayı Ömer?
Ben işaretlemedim. Turuncu işaretledi diye gittim abi ben oraya.
Senin yalan. Amına koyayım oraya işaretliyorsun. En son sen atlıyorsun. Nasıl olacak bilmiyorum yani.
Abi atlamayı bilmen lazım bu oyunda.
Kaç tane daha vuracağım?
Bravo.
Mücahit direkt sana geliyorum kanka.
Abi.
<laughs> Direkt sana geliyorum.
Adam önümden yukarı kaçtı abi. Kaç tane kaldırıyor? Gidin vurun şunu ya. Yukarıda kaç tane kaldırıyor?
Aldım abi.
Tamam. 3 kişiyi aldım arka arkaya anasını satayım.
Tamam kanka.
Şuna bak.
Ben geri evime gidiyorum.
Okudum. Buna ona iyi vurduk Mücahit.
Diğerini de aldınız. Ama okul bitti abi. Kayayı gördüm.
Aldım aldım. Aldım aldım aldım.
Fatih abi hala sana sıkıyor değil mi o?
Evet.
Aha çıktı. Ağzına sıçtım şimdi.
Nerede?
Dürbün ister misin Fatih abi?
Kulübü arkası.
Var 6x'im var.
Keleş mi nerede? Ne nerede?
Ezmeye çalışayım mı motorla bir?
Evde de var ama abi.
Bir saniye.
Kulübe iki tane SKS'ydi.
Tipe bak lan. Tipine <laughs> çıkıyor çıkıyor Mücahit kapıda.
Dur abi biraz da biraz da.
Hadi kardeşim lobiye.
Onun arkadaşı evden sıkıyordu.
Ya iki kişi geldi. İkisine de çok bastım.
Arka taraftalar. İki kişi en arka tarafta. Soldan git Ömer, soldan. En soldan git, en soldan. Heh. Aynen aynen. Mustafa oradan git, göreceksiniz adamları. Aynen. Bir tane daha var Mustafa orada. Sol tarafınızda. Ya bu eksende bir tane daha var. Dikkat edin.
Önümde.
Mustafa bir tane daha gelecek. Aşağıdaki sağdan kaçırdım.
Sen solundan gelecek. Solundan. Ha oraya dikkat et. Ama Mücahit diyorum.
Yo oradan iki tane düşürdük.
Ömer.
Ha geliyor geliyor. 110 tarafından abi. Sağınızdan geliyor sağınıza.
Benim abi canım yok, kitim yok.
Senin oradan geliyor Ömer. Aynen.
Gördüm adamı tamam.
Dağlarda taşlar.
Önümde adam.
Neresi?
Sana öyle geliyor abi. Aa! Bu ne?
Oğlum niye? Allah Allah.
Aa, sen inanılmaz bir detaysın. Geri geri geldin.
Oğlum duran araba. Geri geri ne geleceğim? Kendin çarptın arabaya.
Duran arabaya çarpınca sen gitmiyor abi.
Ulan oğlum ön ön giden arabaya çarptın. Ön ön giden arabaya çarptın. Atla.
Ömerciğim anlatamazsın kardeş, anlatamazsın.
Hayret bir şey ya. Arabaya binmeyi bilmiyorsunuz daha ya.
Evet evet. Kral çıplak Mustafa, kral çıplak.
Mantarda adam. Adam mantarda.
Alt üst.
Üst.
Tamam.
Bu nedir?
Alırım. Alırım dedim mi alırım.
Araba.
En sevdiğim. Çekil lan.
Lan lan lan.
<laughs> Nerede? Köprüde mi?
Köprüden geçti. Motor.
Jip geliyor, jip geliyor, jip geliyor. Oo, işte aleyhisselam. Koş koş koş. Oh my, oh my, oh my, oh my. Aa, durdular. Bagiciler durdu.
Gördüm. Geldim sana.
Abi düştüm ha.
Geldim geldim geldim.
Avradını öptüm. AKM, AKM savar. Oo. Oo. Oo.
Kiti var mı? Sorsana abi, vereyim mi kit?
Kit. Kitin var mı kanka?
Ben DC'de durmuyor. Vereyim mi? 8 tane var bende.
Ne yapacağım? Turşu mu hocam amına? 8 tane kiti ne yapacağım? Anlamadım. Hayırdır kardeş, ne yapacaksın 8 kiti? Hayret bir şey ya. Attığım kitleri ne yaptınız lan? Aç mısınız? Bu arada rekora koşuyorum 12 kill.
Helal be abi.
Ay.
Den 12 kill'in yarısı yani. İnşallah 12 olacak. Temennimiz o.
Ben de 8.
Sen adamsın bir kere, biliyor musun?
Abi söylesene kiti alsın yerde. Kit var.
Abi şimdi.
Bıraktı, kiti almadı.
Vallahi orada Allah'tan var ya, diğer arkadaş sis attı da geldi. Sen hiç sis atmadan bekliyordun ha orada.
Sana kim, bana mı diyorsun kardeş? Fatih'e mi diyorsun?
Sana diyorum.
Kardeş ben orada adamın dikkatini çekmekle meşguldüm. Ben orada boş bir şey yapıyor zannediyorsun sen de.
Ya bırak adama orada. Bana bir sis atsan orada ben yaşayacaktım. Allah'tan gene yaşadım. Diğer arkadaş attı da sisi.
Motor gidiyor petrole. Hadi bakayım pampikler.
Hadi be. Geçti.
Yiyin lan birbirinizi. Yiyin ananı.
Şuraya oynadı.
Safe'deyiz.
Safe'de miyiz? Aha da iyi.
Evet evet.
Abilere selam, çatışmaya devam baba.
Bir adet boost içmek istiyorum. Üstüne bir yudum çay çekmek istiyorum.
Vereyim mi?
Var çayım.
Ya da o grubu aldınız, bizi nasıl yapacaksınız?
Senin ağacın nerede keke? Senin ağacın da orada. Benim ağacım nerede olsun? Benim ağacım yok. Ben ağaçsızım. Muhtemelen de.
Şu evde adam var. Önümüzdeki.
Onları görüyoruz.
Gördüm adamı, gördüm adamı. Şu evde şu an. Çıktı dışarıya. Geliyor. Duvarın arkasında. Birinde yeşil kamuflaj var. Söyle abi bizimkine.
Yeşil kamuflaj varmış.
İndirdi herhalde onu.
Yok, yeşilliği indirmedim ben. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik, o piti piti.
İzliyorum izliyorum. Adamlar aşaşmasın.
<laughs>
Abi.
Mücahit. Sen de Mücahit, sen de.
Verdim cevabını aldım merak etme.
<laughs> Şu rahatla abi bak ya. O piti piti.
Neyse düştü. Bir yerde düştü.
Bitti.
Çok iyi lan. <laughs> Aferin lan taklacı.
12 kill.
Taklacı.
<laughs>
Aferin lan, rekor kırdım valla.